Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün oyuncak silahlarımı tanıtacağım. Önce küçüklerden başlayalım. Bu kutunun içine bazı oyuncaklarımı koyuyorum. Bunu bana düğünde babam aldı. Aslında renk çıkartıyor, pili çıkıyor ama pili bitti. Şimdi bırakıyorum bunu. Şimdi de bunu aldım. Bu. Bunu kimin aldığını hatırlamıyorum. Bunu çok eski almıştık. Bu silahımı da çok seviyorum. Bakın. Şurası da böyle açılıyor. Şimdi sıradakine geçelim. Şimdi sıradaki. Bu çok güzel. Bakın. Şimdi bakın. Bakın, görüyor musunuz? Çok iyi. Şimdi bakın. Bu çıkıyor. Takılabiliyor geri. Şarjörü çıkıyor. Şarjör çıkıyor. Sonra içine boncuk koyuyoruz. Bir de sıkıyor böyle. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha da bu. Bu sefer kötü çıktı. Böyle çıkmıyor, takılmıyor, burası çekilmiyor. Bunu kim aldığını biliyorum. Babam aldı bunu. Şu ama dürbün gözüküyor. Böyle. Sıra bu var. Çekilmiyor bu da. Ama bu da daha iyiyse. Bu da işte. Bu. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu da annem almıştı. Gönder gitsin. Şimdi bu var. Bunu da bir eniştem falan almıştı. Bunu hatırlıyorum. Eniştem almıştı. Böyle. İçine Nerf mermisi koyuyor. Şöyle sıkıyoruz. Devam. Şimdi de el bombamız var. Şimdi de böyle bir kelimemiz var. Hoppala. Sang. Ona benzeyen bir tane de bu var. Aslında sırt çarptı. Böyle. Şimdi de böyle. Geliyorum. Dürbün. Bunu da kutulardan çıkmıştı. Bunu babam almıştı. Böyle çekip sıkabiliyoruz.
Tamam. Şimdi tersiz. Hadi merhaba arkadaşlar. Erol. Şimdi de gözükmeyen bir dürbün. Şimdi de bu. Bir de şuradan çekiliyor. Böyle. Bırakıyorum. Şimdi de bu var. Ertuğrul abim aldı. Şuraya bir yere takılıyor buraya. Evet. Bay bay. Arkadaşlar bir sürü silah var ama onları bulamadım. Bunlar var. İşte daha çok fazla. Şimdi size en sevdiğim silahı göstereceğim. En sevdiğim bu arada bu oldu. Şimdi en sevmediğimi göstereyim. En sevmediğim hem de en sevmediğim bu. Abone olmayı unutmayın. Bu da benim en sevdiğim oyuncağım. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.